İsra olayında Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme üç şey verilmiştir. Beş vakit namaz ve Bakara suresinin son ayetleri verilmiş, ümmetinden Allah'a şirk koşmayanların büyük günahları mağfiret olunmuştur. Yeryüzünün ilk mabedi Mescid-i Haram'a mesafesi sebebiyle uzak olarak adlandırılan Mescid-i Aksa, içinde insanların Allah'a ibadet etmeleri amacıyla yapılan yeryüzünün ikinci mabedidir. Mescid-i Aksa'nın çevresi Allah tarafından mübarek kılınmıştır. Zira onda dinin ve dünyanın bereketi birleşir. Üzüm asmaları, hurma, incir ve zeytin ağaçlarıyla, onları sulayan ırmaklarla bezeli mukaddes toprakları, nice peygamberlerin nübüvvet ve ibadet mahalli olmuş, yeri ve göğü vahyin nuzulüne şahitlik etmiştir. Mescid-i Aksa, İslam'ın tarihi hakikatinin bir şiarı olarak yeryüzünde yükselmiştir. Yüklendiği bu misyonla Müslümanların ilk kıblesidir. Mukaddes toprakların kalbi olarak uzakları kendine yakın eylemiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Haram'dan başlayan İsrası, Mescid-i Aksa'da nihayet bulmuş, Mescid-i Aksa'dan Sidretül Münteha'ya, miracıyla da ilahi tecellilere mazhar olmuştur.